Kertube'dan hepinize selamlar arkadaşlar. Ben Kerem. Minecraft dünyanın en çok oynanan ve satılan oyunu. Marcus Alexis Persson veya herkesin bildiği takma adıyla Notch bu oyunu iki bin dokuzda geliştirdi. Ve bu oyun ilk başta dandik bir adı olan Cave Game ile başladı ve ondan sonrasında ise herkes bu Cave Game isimli oyunu çok sevdi ve bir tane bir, bir tane forumlardaki bir, bir kullanıcının isteği üzerine oyun şu anda günümüzde bildiğimiz ve hatta dünyadaki bütün insanların bildiği adıyla Minecraft olarak değiştirildi. Ve sonra oyun bir anda çok güzel bir destek gördü. Survival, survival testi, multiplayer testi, indev, infdev, alpha, beta ve iki bin on birde bir nokta sıfır sürümü yayınlandı. Ve bizim için ö-, ö-, önemli olan kısım multiplayer testi. Her şey multiplayer testinin başladığı zamanda oldu. Multiplayer testinin yayınlanmasından sadece on dakika sonra Nerd, nerd nokta new isimli bir Minecraft server açıldı. Ve bu Minecraft serverını şu an aşırı nadir, bakın aşırı aşırı nadir bir Minecraft kesimi, kesimi biliyordu. Yani yüzdelik dilimi falan size hiç söylemiyorum. Yani aşırı aşırı nadir Minecraft kesimi biliyordu. Ve multiplayer testinin yayınlanmasından bir saat sonra da ise herkesin o şey Minecraft'ın ilk şey sunucusu olarak bildiği Minecraft Online nokta com açılıyor. Ama aslında ilk sunucu nerd nokta new isimli Minecraft sunucusuydu. Ve ondan sonrasında ise üçüncü sun-, sunucu olarak da bir sunucu açılıyor ama onun I P'sini unuttum. Kusura bakmayın. Onda üçüncü sunucu diyebiliriz ve açılan dördüncü sunucu ise açılan Minecraft'ın açılan dördüncü en eski sunucusu ise two B two T sunucusu. Yani herkesin bildiği o anarşi sunucusu. Kuralın olmadığı, kuralın olmadığı, hilelerin serbest olduğu sunucu. Ve bununla, bunlar yaşanırken henüz o bedava p-, p-, premium devri başlamamıştı. Bedava pri-, pri-, premium devri i-, iki, i-, iki bin on ikide Hun-, Hunger Games'in bilinmesini sağlayan sunucu olan M C S G'nin ve iki bin on üçte de Hypixel server'ının açılması ile bedava premium devri büyük bir ilgi, ilgi gördü. Ama bedava premium devri direkt iki bin on ikide veya iki bin on üçte veya iki bin on, i-, i-, iki bin on dörtte ya da iki bin on beşte, iki bin on beşte daha başlamamıştı. Bu server, bu serverlarda yeni yeni popüler oluyor, yeni yeni biliniyordu. Bedava p-, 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 premium devrini ben şöyle bir araştırdım. Türklerin ve yabancıların videolarını iyice bir inceleme çalıştım elimden geldiğince ve bedava premium devri iki bin on altıda başladı. Peki bu videoda sizlerle beraber ne yapacağız?
Bugün sizlerle birlikte şu anda bu e- ekranda gördüğünüz bu yaptığım, yani bir, bir iki gün veya bir gün önce yaptığım belgesel niteliğinde olan bu şey videomuzun devam, devam, devam videosu gibi bir şey olacak. Ve bu videonun başlığı büyük ihtimal Free G G versus versus mcleaks olacak. Çünkü bugün bu iki tane uygulamayı birden karşılaştıracağız ve bu iki uygulamanın daha da böyle bir kökenini inmeye çalışacağız. Türk videolarını elimden geldiğince araştırmaya çalıştım ve çok güzel bir kökenini indim ve bu video ve benim, benim bu videodaki görüntülenme sayısı olarak umudum kesilmişti. Ama neyse ki ama, ama az azıcık umudum kesilmişti. Ama bir anda yüz görüntülenme olmuş video esrarengiz bir şekilde ve altı yüz on bir abone olmuşuz. Bu konuda gerçekten hepinize çok teşekkür ederim. Hedefim altı yüz elli abone. Bu videoya abone olup vid-, e, e, videoyu beğen, e, bu kanala abone olup videoyu, videoyu beğenebilirsiniz. Gerçekten çok büyük emekler harcıyorum. Haydi o zaman bedava premium devrinde ne oldu? Bedava premium devrinin yükselişi ve batışı hikayesi, hikayesi videosunun devamı olan bu videoya hazırsanız hızlıca başlayalım. Malumunuz ilk önce Free, Free G G sitesini, yani Free G G sitesini iyice araştırmamız gerekiyor. Yani Free G G sitesi iki bin on dokuzda kapanmadan önceki Free G G sitesinin arşivlerine bakmamız gerekiyor. Bunun için de Minecraft Free G G yazmamız gerekiyor. Ve ondan sonrasında ise Google'da bunu aratıp videolar kısmına tıklamamız gerekiyor. Ve burada çoğunlukla Türklerin, Türklerin çektiği Mi-, Minecraft Free G G videoları bulunmakta. Ve şöyle bir tarihlerine baktığımızda bu site iki bin on altıda böyle yavaş yavaş popüler olmaya başlamış. Zaten bedava premium devrini başlatan, başlatan şey de zaten bu site. Ve iki bin on altıda bu site bedava pi-, pi-, premium devrini başlatıyor. Ve şöyle videolara baktığımızda bu video sekiz Aralık iki bin on altıda yüklenmiş. Bu yedi Ocak iki bin on altıda yüklenmiş. Mesela şu şey videoya dikkatli baktığınızda Free G G Minecraft Premium hesap bulma ve tıklama hilesi. Galiba Free, Free G G böyle galiba iki bin on altının başında popüler olmaya başlamış. Çünkü bu videonun yedi Ocak iki bin on altıda atıldığını görüyoruz. Bu videoda on beş Nisan iki bin yirmide atılıyor ama, ama bir dakika, bunların hiçbir alakası yok. Bunlar daha bambaşka videolar ol-, olmuş oluyor. Hatta bir hafta önce atılan bir video bile var ama bunlarla hiçbir alakamız yok. Ve şöyle bir araştırma yaptığımızda, yani Google'dan direkt şöyle kısa bir ve pratik bir araştırma yaptığımızda Free G G ile alakalı ilk Türk videosunun yedi Ocak iki bin on altıda atıldığını anlayabiliriz. Yani bu Free G G'nin daha böyle yeni yeni popüler olmaya, olmaya başladığı zamanlar ve Free G G'nin böyle Yeni yeni bütün dünyada popüler olmaya başladığı zamanlarda iki yüz bin kullanıcıya böyle yavaş yavaş ulaşma hedefinde Kaan Gamer bu videoyu atmış. Kaan'ın Kaan'ın bu şey videosunu incelediğimizde sitenin iki bin on altı yılındaki tasarımını görüyorsunuz. Ve sitenin iki bin on altı yılındaki tasarımı aynen bu şekilde. Hatta Google'un görünümü, bilgisayarlar falan aynı bu şekilde. Ve ve FreeGG'nin altına Free Gaming, Free Gaming Giveaways, yani ücretsiz oyun çekilişleri yazıyor. Yani bu ne demek oluyor? FreeGG'nin gerçekten de oyunlarla alakalı oyunlarla alakalı bir şeyler yap oyunlarla alakalı çekilişler yaptığınız yaptığını anlayabiliyoruz ve altta da bir bağlantı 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 gözüküyor Kaan'ın videosunda. Bağlantı ise free free çizgi gg nokta com slash soru işareti go eşittir altı f r yedi k. Bu bir galiba bir anket bağlantısı anladığımız kadarıyla ve ve altında da yazdığı yazdığı üzere bu, bu bağlantı noktaları oluşturmak için bu, bu bağlantı noktaları oluşturmak için paylaşıyoruz. Eğer e, e, eğer e, eğer başvuru, başvuru yapan her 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 her, her vurmak için bir, bir puan alırsınız. Bir hediye almak için yeterli puan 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 toplamalı. Hem şey bu e, sitenin Türkçe çevirisi kötüymüş. Hem de ben çok takıla takıla konuşuyorum. O yüzden kusura bakmayın. Ama benim de ama ama benim takıla takıla konuşmamla takıla takıla konuşmamla pek alakası yok. E, yarım alakası var, yarım da sitenin kötü çevirisiyle alakası var. Ve Kaan bu videoyu atmış. Kaan, Kaan'ın videosunu şöyle bir incelediğimizde böyle bir sayfa görebilirsiniz. Köken hesabı, Steam Key, Steam Key hesabı işte, sonra Minecraft hesabı, köken hesabı, rastgele Steam Key, bunları görebilirsiniz. Kaan'ın videosunu dikkatli incelediğimizde ama fakat Kaan bir atlıyor bir geçiyor. O yüzden tam inceleyemiyoruz. Ve ondan sonrasında ise tıklamalar join join nokta free free çizgi g g nokta com gibisinden bir aşağıda bir şey daha görebiliyoruz. Ve gerçekten de e, e, gördüğünüz gibi Kaan, Kaan aldığı, aldığı, aldığı Minecraft hesabını aldığı, aldığı Minecraft hesabının e-postası, e-postasını ve şifresini kopyalıyor ve sonrasında yapıştırıyor. Yani eskiden FreeGG'nin mantığı bu şekildeymiş. Böyle aşırı bir şekilde takılarak konuşuyorsam kusura bakmayın. Hatta şu an bile takıldım. Her neyse. Kaan bu şekilde Minecraft'ın e-postasını ve şifresini yan, e, sağ, görebildiniz mi bilmiyorum ama sağ yandan alıyor ve ondan sonrasında ise Minecraft'ın resmi giriş ekran ekranına giriyordur herhalde ondan sonrası. Videoyu tam izlemedim ama buradan neyi anlıyoruz? FreeGG'nin aynen bu şekilde bir mantığı var ama FreeGG'de de az, azıcık şöyle bir sorun olduğunu düşünüyorum. Hani adamlar böyle hesapların kullanıcı adlarını ve şifrelerini kontrol edip böyle bu şey siteye koyarlarken hani belki aradan böyle e, e, şifresi değiştirilmiş veya e, e, e-postası değiştirilmiş şifre, e, e, hesaplar olabilir. Adamlar belki bu bazı hesapları kon-, kontrol e-, edemezler ya da etmezler ya da unuturlar. Bazı hesaplar belki FreeGG'nin bazı hesapları çalışmıyor olabilir. Ama şimdi ise M C Leaks'e geliyoruz. Ve ondan sonrasında ise Minecraft M C Leaks'te Google'da arattım. Ve ondan sonrasında ise insanların iki bin yirmi ikide veya iki bin yirmide attığı videoları gördüm. Yani Minecraft M C Leaks yazarsak, yani Minecraft M C, M C Leaks yazar, yani, yani Google'a Minecraft M C Leaks yazarsak çoğunluğu yabancılardan oluşan videolar çıkıyor. Ama bir, bir, bir tane video hariç. Garbies T V Minecraft, Minecraft nasıl pre, premium olunur? M C Leaks ismindeki bu videoyu yüklüyor ve bu Google'un önümüze verdiği tek, tek Türk, Türk M C Leaks videosu. Ve Garbies T V'nin bu şey videosunu izlediğimizde Get Account'a basıyor Garbies ve ondan sonrasında ise bir tane bir tane token gözüküyor. Ama bu on üç, on üç Eylül'de atılan bir video. Yani bu M C Leaks'in on üç Eylül'de oluşturulan bir sistemi. Ve bu sistemin aslında daha da daha da şeyleri var. Eski eski eski, eski mantıkları var. Bu sadece o on üç Eylül, yani e, e, Eylül, Eylül ayının e, Eylül ayının M C Leaks'in giriş sistemi. Sadece token verip Minecraft'ın giriş ekranında yazmanız için bir token veriyor. Ama eskiden M C Leaks bundan daha daha da farklı bir yöntemi vardı. Fakat Garbies, Garbies T V o şey videoyu on üç Eylül iki bin on altı tarihinde atmıştı. Yani, yani bir E-, E-, Eylül ayında falan olduğunu görmüştüm. Yani iki bin on altıydı. Herhalde yanlış söylemiyorumdur. Ama bizim için asıl önemli olan kısım, şu anda YouTube geçmişimde de bu araştırmam için arşivledim bu videoyu. Minecraft Premium serverler Premium'su nasıl girilir? Bunu yüklenen en şey, en şey eski en şey eski M C Leaks, M C Leaks videosu sanmıştım. Önceki araştırma videomda tam böyle bakmadan. Ama aslında en eski M C Leaks videosu bu değilmiş. Ama yine de bu şey videoya bakmak istedim. Ve Çocuk, çocuklar bu videoyu bu videoyu yirmi beş Nisan iki bin on altı tarihinde atmıştı. Garbies T V ise gösterdiğim videoyu on üç Eylül iki bin on altı tarihinde atmıştı. Yani yirmi beş Nisan yani yirmi beş Nisan'la on üç, on üç Eylül, Eylül arasında M C Leaks, M C Leaks böyle, e, böyle o şey to, o, o, oyun, oyuncuların tokenlerini kullanabildiğiniz o resmi serverını kapatmış. Evet, yanlış duymadınız. Resmi serverını kapatmış. Ve ondan sonrasında çocuklar get, get account, account token'e basıyorlardı. Şu anda ekranda da gördüğünüz gibi. Ve sonra rastgele bir oyuncunun tokeni direkt karşılarına çıkıyorlardı. Ve bu, ve bu token mantığı ne işe yarayacak? Bu, bu token mantığı Free, Free G G'den alınan e-posta ve şifreden daha şey ma-, ma-, mantıklı aslında bana göre. Yani hatta en sevdiğim uygulama olabilir şu anda M C Leaks. Peki, peki neden? Zaten oyun, oyuncunun bilgileri, zaten oyuncunun bilgi, bilgileri yani e-postası, şifresi, Minecraft skin'i falan hepsi o şey token'in içi, içine, içine kaydediliyor. Ve o yüzden direkt, direkt, direkt Minecraft, Minecraft e-postası ile şifresi almak yerine M C Leaks'in to-, token sistemini kullanması daha mantıklı. Her neyse. Çocuklar ondan sonra Minecraft'a giriş yapıyorlar. M C Leaks önceden kaydettiklerini, kaydettiklerini fark ediyorlar, siliyorlar. Ondan sonrasında ise şu anda ekranda gördüğünüz gibi M C Leaks nokta net yazıyorlar. Fakat bu I P şu anda kullanılamaz herhalde. Ve ondan sonrasında ise kaydet-, kaydettiklerinde bu uygulamayı sadece beş yüz kişinin kullandığını görüyoruz. Yani FreeGG daha da önde bundan. Her neyse. Ondan sonra Minecraft açıyorlar ve ondan sonrasında ise slash token, ondan sonrasında ise önceden o şey sitede kopyaladıkları tokeni oraya yapıştırıyorlar. Ve işlem tamam. Direkt, direkt oyuncunun e-postasının, şifresinin ve Minecraft skininin kaydedildiği yere direkt otomatik bir tokenle erişiyorlar. Ve direkt otomatikman e-postaya ve şifreye direkt, direkt hackerlık tarzında, yani hackleme tarzında, tabii YouTube, YouTube yanlış anlamasın. Direkt, direkt o tarz bir yöntemle o tarz bir yöntemle to-, tokeni kullanıyorlar. Direkt e-postaya ve şifreye direkt tekte ulaşmak gibi. Ondan sonrasında ise M C Leaks'te bulunan her sunucuya girmenize yarayan tabelalardan CubeCraft'a katılıyorlar. Ve sonra zaten bel-, e, belgesel nitelikli videomu izlerseniz videonun ge-, geri kalanının nasıl de devam ettiğini biliyorsunuzdur. E, çocuklar Eggwars'a giriyor. Eggwars'ta oyuncu bulamıyorlar falan filan. Ve ben, e, bir gün, bir gün önce veya iki, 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 iki gün önce Çocuk, çocukların yaptığı o şey videoyu Minecraft'ın M C Leaks tarihinde görülen ilk şey Türk, Türk arşivi sandım. Ama aslında yanılmışım. Aslında, aslında o şey dönemde çekilmiş bir sürü video varmış. Ben de o şey çekilmiş bir, bir sürü bir videoyu araştırdım ve çocukların video başlığını direkt buraya yazdım. Minecraft'ın premium sunucuları, premium sunucu nasıl gelir isminde bir gün önce falan YouTube'a yazdım. Ondan sonrasında ise şu anda o şey sahneleri sizlere göstermeyeceğim ama YouTube'un bütün videolarına tek tek baktım. Evet, bakın size ciddi söylüyorum. YouTube'un bütün videolarına tek tek baktım ve Türk Türklerin M C Leaks tarihinde çektiği, hatta, hatta belki M C Leaks tarihinde ilk, ilk şey çekilen videolardan birini buldum. M C Leaks tarihinin ilk video, videosudur ama bilmiyorum. Zaten YouTube'da böyle Türk, Türk, Türklerin çek, Türklerin çektiği en şey eski M C Leaks videosu bulmaya çalışın. Burada şu anda görebiliyorsunuz. Bir sürü video araştırdım. Bunun için sırf bir sürü video araştırdım. Hatta kendi videoma bile tıklamışım. Her neyse. Baya baya detaylı bir araştırma yapmışım. Ve ondan sonrasında ise M C Leaks, e, böyle Türk, Türklerin böyle M C Leaks'i keşfettiğini kanıtlamak için yüklenen ilk şey videolarından birini buldum. Hatta i, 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 ilk şey videoyu değil de baya baya bir takılarak konuşuyorum yani. Kusura bakmayın. İlk şey videolarından birini buldum diyeyim size. Minecraft'ta E, M, M C Leaks tarihinde ilk şey yüklenen Türk, Türk videolarından bir, bir tanesi bu video. Ama a, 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 ama bu video iki, ikinci sıramızda olacak. Evet, yanlış duymadınız. Bu video ikinci, ikinci sıramızda olacak. Çünkü ilk şey yüklenen videolardan biri e, bununla sınırlı değil. Ve bu video M G Servet isimli bir kanal tarafından yükleniyor. sekiz Nisan iki bin on altı tarihinde. Ve bu videonun o şey, o şey çocukların çektiği videodan daha da kaliteli olduğunu görebilirsiniz. Sitenin en net arşivini şu an burada görebiliyorsunuz. Yani bu böyle Nisan, Ni-, Nisan ayında sitenin böyle mantığı varmış. Bir tane token veriyor rastgele size. Onu siteden kopyala ve ondan sonrasında ise rastgele bir crackli Minecraft Launcher'la gir ve ondan sonrasında ise o, o siteden aldığınız tokeni o M C Leaks'te yapıştır. Ve bu adamın sohbetinin altında da anlık bu sunucu beta'da yazıyor. Evet, o zamanlar sunucu, sunucu daha, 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 daha beta'daymış ve yabancılarla Türkler aynı anda keşfetmiş. Fakat yabancılara ait eski kaynaklar bulamadım. Sadece, sadece, e, böyle Türklere ait en eski kaynaklar buldum. Çünkü, çünkü, çünkü Tü-, Türklerin en es-, en eski kaynaklarını bulmamız demek böyle yabancıların da en eski, en eski kaynaklarını bulabileceğimiz anlamına geliyor. Ve ondan sonrasında ise bu arkadaş M C Gamer server'ına katılıyor videonun geri kalanında.
Evet, hazır mısınız? Minecraft'ta Türklerin mcleaks tarihinde yaptığı ilk şey videolardan birini size gösteriyorum bakın. Nisan ayından da önce, bakın Nisan ayından bile önce çekilmiş bir video, video size göstereceğim şimdi. Ta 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 ta. İşte karşınızda mcleaks tarihinin, ta, M C Leaks'in böyle yavaş yavaş popüler olmaya çalıştığı zamanlarda ve sadece beş yüz kişinin anca oynadığı mcleaks'in ilk şey videolarından birisi Türkler tarafından ve bu video Nisan ayından bile önce, Nisan ayına doğru Mart ayında on dokuz Mart iki bin on altı tarihinde atılmış ve, e, o çocukların videosuna benzer bir başlık ile. Evet, bu sitenin en eski arşivinde görüyoruz. Yani buradan ne anlıyoruz? Free, Free, Free G G mcleaks'ten önce o, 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 Ocak, Ocak ayında hem yabancılarda hem de Türklerde popüler olurken e, e, hemen onun, onun, onun arkasına gelen mcleaks ise iki bin on altının Mart ile Nisan, Nisan, Nisan ayı arasında popüler olmaya başlamış. Ve ondan sonrasında ne olmuş? Ve evet, bu videoda da görüyoruz ki sitenin daha da eski bir arşivi var. Bakın sitenin bulabildiğimiz en eski Türk arşivi bu. Yani ne-, neden sadece neden sadece böyle ilk şey Türk, Türk videolarını bulmaya çalıştığımı soruyor olabilirsiniz. Çünkü ilk şey Türk, Türk videolarını bulmamız demek yabancılar, yabancılar hakkında da bilgi edinmemiz demek. Çünkü demek ki yabancılarda da böyle mcleaks Mart'la Nisan, Nisan arasında popüler olmaya başlamış. Ama bu sistem çok fazla uzun sürmemiş. Ve galiba bu arkadaşın mikrofonu yok. O yüzden böyle text, yani metin dosyası açmış. O zamanlarki bilgisayarların tarzında olan bir metin dosyası açmış. Ve tek tek böyle slash token, o şey token'e girmeyi falan anlatıyor böyle tek tek bize yazarak. Gerçekten çocuğa helal olsun. Hani acemi olduğu halde bize Ma-, Mart ayında bir mcleaks arşivi bıraktığı için gerçekten çok teşekkür ediyoruz. Ve evet, buradan peki ne anlıyoruz? Bu gereksiz bir bilgi olacak ama o zamanlar galiba M C, M C, M C Gamer ve Küp, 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 CubeCraft Hypixel ile beraber fazla popülermiş herhalde. Çünkü çocuklar videosuna CubeCraft'a giriyorlar ve o şey araştırdığımız iki tane videoda da M C Gamer'a giriyorlar. Ve ondan sonrasında ne olmuş? Böyle Mart'la Nisan arasında mcleaks Free, Free G G ile beraber popüler olmaya başladıktan sonra popüler olmaya başladıktan sonra ilk şey başta M C Leaks'ten böyle token alıyordunuz. Sonra M C Leaks'in resmi serverına yapıştırıp istediğiniz premium sunucuya bedava katılabiliyordunuz. Ama ondan sonrasında ise şu anda Garbage, Garbage T V'nin bu şey videosuna baktığımızda böyle iki bin on altının sonuna doğru, yani böyle e, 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 Eylül E, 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 Eylül, E, E, Eylül <laughs> konuşamıyorum lan. Eylül ayında mcleaks resmi serverını kapatmak zorunda kalıyor ve sadece o şey token hilesi de geride geride bırakıyor ve resmi sitesinden bundan sonra sadece token alıyorsunuz ve Minecraft'ın resmi giriş ekranına giriş ekranına o şey tokeni yapıştırıyorsunuz. Ve ve işte iki bin on altının iki bin on altının sonlarından itibaren artık mcleaks resmi serverını kapatıyor ve sadece bu token sistemi mantığını birazcık daha değiştirip Minecraft'ın resmi giriş ekranında kullanmamız için bir hale dönüştürüyor. Her neyse. Ve ondan sonrasında ise ö-, önceki belgesel videomuzda bahsettiğimiz ve, ve ç-, ç-, Türkçe çevirisini yaptığımız böyle bir metinle FreeGG iki bin on dokuz yıl-, yılından itibaren resmi faaliyetlerine son vermiş oluyor. Yani FreeGG böyle iki bin on altı ile iki bin on dokuz arasında popüler olmayı başarıyor ve burada da yazdığı gibi iki, iki yüz bin users, yani iki yüz bin kullanıcıya ulaşmış. iki yüz bin kullanıcıya birden o zamanlar hizmet vermiş. mcleaks Max beş yüz kişi, kişi katılıyor M C Leaks'e. Yani mcleaks FreeGG'den daha azmış o zaman kullanıcı olarak böyle o server'ın olduğu zamanlar. Ama ondan sonrasında ise mcleaks'in server'ı kapanınca da FreeGG iki bin on dokuz yılına kadar mcleaks'i geçmiş. Sonra FreeGG iki bin on dokuzda kapanınca ve bedava premium ile alakalı hiçbir sonuç, sonuç olmayınca iki bin on dokuz ile iki bin yirminin arasındaki o şey vakitte böyle geçici de olsa premium devri bitiyor. Ama ondan sonrasında ise iki bin, iki bin yirmide pandemi, pandemi giriyor araya ve mcleaks daha da öne geçiyor ve bir uygulama kodluyor. Ve ondan sonrasında ise mcleaks iki bin yirmi ile iki bin yirmi bir arasında bu resmi uygulamasını herkese kullan-, kullanması için açıyor. Web sitesini indiriyorsunuz. Ondan sonra mcleaks Mojang veya Mojang veya mcleaks hesabı olmak üzere size iki tane seçenek sunuyor. Ama ondan sonrasında ise Mojang ve Microsoft'un a-, anlaşması sonucunda Mojang ve Microsoft'un anlaşması sonucunda artık Mojang hesapları resmi olarak Microsoft hesabına taşınıyor ve mcleaks ve mcleaks iki bin yirmi ikiden itibaren işlevini artık kaybediyor ve artık sadece böyle, böyle resmi bir Minecraft forumu benzeri bir siteye dönüşüyor. Ve evet, mcleaks de artık ondan sonra kaybediyor ve iki bin yirmiden itibaren Minecraft bedava premium devri sonlanıyor. Yani bu olayın arkasında böyle daha da böyle detaylı bir hikaye yaptım sizler için. Artık bu bedava premium devri gördüğünüz gibi sonlanıyor. mcleaks işlevini kaybediyor ve normal bir forum hesabına dönüşüyor. Hatta ben bile, e, bu sitede bir hesap açtım. Mehmet Kerem Duran Parantez, parantez içerisinde Kerleaks diye. Fakat o da gitmiştir artık. Çünkü bakın gördüğünüz gibi sitede artık göçmüş, çöp olmuş. <laughs> Ve artık sadece bu şey, bu şey dönemde aşırı nadir bir şans. Aşırı nadir şansla bedava premium kazanabilirsiniz. Bakın öyle diyorum size. Aşırı nadir bir şansla. O da YouTuber'ların yaptığı çekilişlerle belki. Ama onun dışında artık zor. Artık bitti. Bedava premium devrini unutun artık. Her şey bitti. Evet, şimdi bir şimdi, şimdi bir araştırma yaptım da gerçekten Türkiye Türkiye böyle e, iki bin on altıda falan gerçekten çok güzelmiş. Hani çok tamam bu mcleaks çok illegal bir yol ama keşke bu illegal olan ama aynı zamanda oyunculara oyunculara premium sunucularda oynamasını sağlayan bu zamanlarda keşke ben de olsaydım. Hunger Games'e hiç tanışamadım. Minecraft'ta iki bin on sekiz yılında başladım. Yani iki bin on sekiz yılında Hunger Games ne gezer? Hunger Games batıyor o, o zamanlar. Vay be, Hunger Games zamanlarını kaçırdım. Minecraft iki bin on sekiz yılında başladım. Tek oyunculuğda başladım. Kullanıcı, kullanıcı adım Minecraft, Minecraft Türkiye'ydi. Yani çok yani çok samimi olarak söylemek gerekirse çok çok boktan bir kullanıcı adı, bok, boktan bir kullanıcı adım vardı. Ve ondan sonrasında ise bu iki bin on dokuza kadar böyle devam etti. Kendi kendime Minecraft dünyaları oluşturmaya başladım. Onlarla alakalı detaylı video çekebilirim. Ondan sonra iki bin yirmide Blossom M C'yi keşfetmemle beraber sırf ma-, ma-, multiplayer, ma-, multiplayer oynamak için Kergame diye bir hesap oluşturdum ve şu anda Minecraft'ta kalıcı kullanıcı adım Kergame oldu. Beni öyle bulabilirsiniz ama dediğim gibi Minecraft'ın, Minecraft'ın bir nokta yirmi bir Optifine'e çıkıncaya kadar şu anlık Minecraft'ı bıraktım. Sadece sizin için böyle belgeseller çekiyorum. Ee, hani, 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 e, Minecraft böyle Minecraft videolarıyla, e, Minecraft videolarını hala izlediğim ama sadece Minecraft'ı oyun olarak bıraktığımı kanıtlamak için her neyse. Videomuz bu kadardı. Çok güzel belgesel videosu olduğunu düşünüyorum. Gerçekten çok fazla emek harcadım. Bütün kaynakları açıklamaya koyacağım zaten. İletişim linkim de açıklama olacak. Sosyal medya ve oyun hesaplarım hepsi orada. Hepinizi seviyorum. Görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun. Bye bye.